Gördüm, öldüm, ömrüm. Ben ne gülüm ne de bülbülüm. Ben en sevgilinin son sözüyüm. Ben yalnız onun bağının bülbülüyüm. Ben onun bir bakışına ölürüm. Ben ne firavunlar gördüm, hepsini zorla secdeye götürdüm. Ben ne şeytanlar gördüm, karşımda hallerine güle güle de öldüm. Ben ne Nemrutlar gördüm, onları bir topal sinek ile öldürdüm. Ben ne Ebu Hikemler gördüm, karşımda Ebu Cehil olduklarını gördüm. Ben ne aşıklar gördüm, Muhammed Ali gibi kördüğüm. Kur'an-ı Natık'ı görmeden gözün, ne önemi var ki kağıttan okunan sözün. Miraç'ta Hazreti Muhammed'i gördüm. İndim Ali'de sırra büründüm. Gün oldu Yunus diye göründüm. Bazen de Hallaç gibi öldürüldüm. Ben ne aslanım diyenler gördüm. Kaçarlarken it gibi uluduklarını gördüm. Ben ne Ali'yim diyenler gördüm. Ama Muaviye gibi ardımdan sövdüklerini gördüm. Sadakatı Ebubekir'de gördüm. Ömer'i hazret etti adl-i hüküm. Kimse çekmedi Osman gibi zulüm. Ben de seni yar Ali gibi gönlüme gömdüm. Musa'yı Tur-i Sina'da gördüm. Ona aşk ateşinden göründüm. Tevrat'ta okundu benim 10 öğüdüm. Ben hep aşk yolundan yürüdüm. Ben ne papazlar gördüm. Günahımı çıkaramadılar öldüm. İsa'ydı benim adım dün ama artık Ahmet adım bugün. Ben ne hacılar gördüm. Sordum neden 7 kere döndün? Dedi herkes döndü ben de döndüm. Kusura bakma hacım, boşa döndün. Ben ne hocalar gördüm. Kur'an bilmez doğru düzgün. Mümine değil mi bu dünya sürgün? Gel derdime derman ol nur yüzlüm. Ben ne proflar gördüm. Bir aşığın karşısında iki büklüm. Aslında ben bir bütünüm ama bir bir görünmez mi o tüm? Kader ağlarını ördüm. Zamanı bir ana dürdüm büktüm. O an yari karşımda gördüm. Huzurundayım can, secdede iki büklüm. Ben toplandıkça büyüdüm. Nefsimi çıkarınca küçüldüm. Binden bir parçaya bölündüm. Birden bin parçaya bölündüm. Beni senle çarpınca aşk diye göründüm.
İsrafil ile sura üfürdüm. Mikail selam verince güldüm. Azrail'e emaneti verip öldüm. Bazen ağladım, bazen de güldüm. Bugün Cebrail'le görüştüm. Dedi bana sen ne gördün? Dedim ne gördüysem gördüm ama vallahi ben onu gördüm. Ben ne rollenenler gördüm ama bir tek sana yakışıyor gülüm. Sen yedi kat sema, ben yeryüzüyüm. Sen Allah'ın yüzü, ben son sözüyüm. Öf, eyvallah. Eyvallah ey sevgili, en sevgili. 5-3-2017 Pazar. Eyvallah Murat abi.
Eyvallah.